Üçüncü bin yılın başında sivil toplum. Demokrasinin temeli, varoluş kaynağı. Gelişmiş ülkelerde ulusal ve uluslararası politikalara yön veren bir mihenk taşı. Ülkemiz açısından ise adeta imkansızlıklar içinde bir vaha. Öncü ruhuyla Atatürk, Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte sağlık ve eğitim başta olmak üzere 4 sivil toplum kuruluşunu hayata geçirdi. Amaç geleceğe yön vermekti. Ülkemizin eğitimde ilk sivil toplum kuruluşu olarak bu misyona baş koyduk. Bizler geleceğe yön veren bir sivil toplumun parçasıyız. Herkes gibi sorunların farkındayız. Ancak derinlemesine araştırmalarla çözüm önerileri üretip fark yaratıyoruz. Karar verici mercilere ve paydaşlarımıza ışık tutuyoruz. Ülkemizdeki temel eğitimsel sorunlara çözüm bulmak için durmaksızın çalışıyoruz. Hem mevcut ihtiyaçlara cevap verebilmek hem de ideal bir sivil toplum örgütü olabilmek için her gün sınırlarımızı aşmayı amaç edindik. Türkiye'de her 4 çocuktan birinin öğretmeni yok. Ne üzücüdür ki Türkiye olarak halen OECD okullar arası eşitsizlik cetvelinde ortalamanın çok aşağısındayız. Halen müdürlerin yakıt ve temizlik hizmetleri için bağış toplamak mecburiyetinde kaldığı bir eğitim sisteminin içindeyiz. Sınav sistemi başlı başına bir zulüm. 3 milyon aile sıralamaya dayalı sınav sistemi nedeniyle dershanelere mahkum oluyor. Böyle bir eğitim sistemi asla kabul edilemez. Araştırmalarda her 10 öğretmenden 4'ü kendi ilgi ve isteği dışında sistemin dayatması sonucunda öğretmenlik mesleğini seçtiğini söylüyor. Türk Eğitim Derneği olarak öğretmen yeterliliklerinin geliştirilmesinin ülkemiz için bir gelecek sorunu olduğuna inanıyoruz. Buradan hareketle yaptığımız araştırma sonucunda ülkemizde uygulanabilir bir öğretmen modelini ortaya çıkarttık. Bu çalışmaların yanı sıra her yıl dernek bünyesi dışındaki resmi okullarda çalışan öğretmenlerin gelişimlerini desteklemek amacıyla eğitim sağlıyoruz. TED olarak 2023'e kadar 100 bin öğretmenin hizmet içi eğitimini vermeyi hedefliyoruz. Sıralamaya dayalı sınav sistemi nedeniyle 40 senedir insan yetiştirme yerine sınav kazanmayı hedefleyen bir sistemin içindeyiz. Gerek orta öğretime, gerekse yüksek öğretime geçiş sistemleri ülkemizde sıklıkla değiştirilse de hala bir çözüme ulaşılamadı. Her sene yüz binlerce çocuğumuz sistem kurbanı oluyor. 2012'de 353 bin öğrenci yüksek öğrenime devam etmesine rağmen bu yıl yeniden sınava girdi. Neden mi? Mecburiyetlerin dayattığı sistem yüzünden.
Çocuklarımız yeteneklerine göre değil, sıralamaya göre tercih yapmak zorunda bırakılıyor. Ne yazık ki artı değer yaratacak bir gelecek nesil böyle bir sistemle asla var edilemez. Üniversite sınavının 180 dakika ile sınırlandırılmış olmasına karşı çıkan Hayat Eşittir 180 Dakika mı projemizle sınav sisteminin değiştirilmesine yönelik adımların kapısını araladık. 5 ayrı raporla yeni çözüm önerilerini tartışmaya açtık. Sistem yapıcıları üzerinde ciddi bir etki oluşturup sınav sisteminin kökünden sorgulanmasını sağladık. Okul öncesi eğitim ve ilköğretimin niteliği gün geçtikçe maalesef daha büyük bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Maalesef 3 ila 6 yaş arasındaki çocuklarımızın eğitiminde Avrupa Birliği ortalamasının hayli altındayız. 3-4 yaş arasındaki çocukların okullaşma oranı Türkiye'de %29 civarındayken Avrupa Birliği ülkelerinde bu rakam %70'ler seviyesinde. Diğer yandan OECD ülkeleri arasında ilköğretimin niteliğini ölçmeye dayalı yapılan sınavlar arasında örneğin matematikte Türkiye sondan 3. sırada yer alıyor. Okul öncesi eğitimine yapılan yatırımın katma değeri orta öğretime kıyasla 7 kat daha fazla. Bu verilerin ışığında TED olarak orta öğretim yerine okul öncesi eğitimine öncelikli olarak yatırım yapılması gerektiğini ortaya koyduk. Eğitim sorunlarının çözümüne yönelik desteğimizi arttırmak ve devamlılığını sağlamak amacıyla 77'den beri Eğitim ve Bilim Dergisi'ni çıkartmaktayız. Türkiye'de bu çerçevede yayımlanan 4 dergiden biri olmanın haklı gururunu yaşıyoruz. TED olarak Türkiye ve dünyadan uzman kişileri bir araya getirerek farklı platformlar yaratıyoruz. Uluslararası eğitim forumlarını TED'in ev sahipliğinde gerçekleştiriyoruz. Eğitim ve siyaset forumlarımızdaki en önemli konulardan biri. Bizler eğitim ve siyaset ilişkisi yeni bir paradigmaya oturtulmadan eğitimsel sorunlarımıza köklü çözümler bulunacağına inanmıyoruz. Buradan hareketle ülkemizin en seçkin beyinlerinin katılımıyla Türkiye için Ulusal Eğitim Programı çalışmasını başlattık. Bu çerçevede bağımsız düşünce kuruluşu olan TEDMEM'i kurduk. TEDMEM'in bütün çalışmalarının temel amacı bu ülkenin bütün çocuklarının daha mutlu bir geleceğe kavuşması için hizmet etmek. Bu noktada eğitim politikalarının öznel inisiyatiflere göre değil, bilimsel veri ve kanıta dayalı olarak şekillendirilmesi için çalışıyoruz. Tüm bunları Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk'ün çocuklara ve gençlere bıraktığı emanete hizmet için ekibimizle birlikte yapıyoruz. Çünkü TED bir gelecek projesidir.